Selamun aleyküm ağalar. İyisinizdir inşallah. Keyifler yerindedir. Biz buradayız.
Değerli arkadaşlar, Kırıkkale Fatih Mahallesi'nde eski Çullu Mahallesi hudutları arazilerinde e, faaliyet gösteren Serkan Besi Çiftliği'ne bugün bir ziyaretim oldu. E, bir tane küçükbaş, e, yani küçükbaş derken e, iki kişilik ufak bir e, kurbanlık hayvan beğendim. İşaretimizi vurduk, pazarlıkta anlaştık. Şimdi Serkan Besi, Besi Çiftliği'ni sizlere tanıtmak istiyorum. Serkan Besi Çiftliği e, Opet dönüşü Ulaş Köyü'nden sağa ayrılıyor eski Çullu yoluna doğru. Oradan e, Çullu'ya doğru. Oradan tabelaları takip ederek geliyorsunuz. Yol buradan geliyor arkadaşlar. Dönüyoruz. Serkan Besi Çiftliği gayetten e, faaliyette güzel bir düzeneği var. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi. Şimdi e, içerisini gezeceğiz sizlere. Dilimin döndüğünce Serkan Besi Çiftliği'nden anlatımlar yapacağım. Serkan Besi Çiftliği'nde her şey gördüğünüz gibi mekanik arkadaşlar. Ee, yani burada e, traktör karma makine var, yem karma makinesi. Ee, burada faaliyetteler tabii ki. Organik besin malzemeleri var. Burada organik besin malzemeleri var. E, fabrikasyon yem balyaları orada. Gördüğünüz gibi ziyaretçiler gelmeye devam ediyor. Tesis böyle bir karşılama e, sahasına sahip. Tabii burada bizim aracımız da yerini almış vaziyette. Şimdi size hayvan padoklarını gezdireceğim. Bura aynı zamanda mezba kesimhanesi. Serkan Besi Çiftliği'nde sizi karşılayan e, misafirhane, cam misafirhane orası. Burada ziyaretçi araçları tabii. Burada fabrikasyon hayvan yemleri var arkadaşlar. Burası düzenek, e, hayvanların kesim yapılan yerleri. Yem karma makinasıyla hayvanlara şu an servis yapılacak.
Buradan hayvanların dağıtımları yapılıyor. El değmeden insanlar yapıyor gerekeni. Burada hayvanlarımız, bir tane de manda gördüm. bin dokuz yüz seksen sekiz yılından sonra ben Kırıkkale Çullu'da manda görmemiştim. Bizim için e, sanki çok farklı bir hayvan. Biz bunlarla büyüdük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hayvanlar yemlerini yiyor. Görevli arkadaşlar yem dağıtımını yaptı. Otomatik suluklardan da hayvanlar sularını içiyor. İstirahat ediliyor hayvanlar burada. Burada gördüğünüz gibi bir ziyaretçi grubu var. Burada hayvanları inceliyorlar. Artık e, kısmet neyse o olur.
Bil Fatma teyze, elini öperim, sıkıntı yok.
E, Serkan Özdoğan Bey burada işletmenin sahibi.
Kurban olsun Fatma teyze, seni kırmam. Güle güle hayrını gör. O da benim sana şeyim olsun, hiç önemli değil. Hayrını gör Fatma teyze. Helal olsun, ben de yana helal olsun.
Ve burada bir anlaşma sağlandı.
Seni kırar mıyım Fatma teyze? Hayırlı sakat abi. Hayırlı olsun. Güle güle hayrını gör.
Şimdi ikinize de hayırlı olsun diyorum.
Allah razı olsun.
Ee, ablacığım aldık mı?
Fatma teyzemi kırmadık.
Olsun, aldık aldık.
Hayırlı uğurlu olsun. Tesis e, güvenilir. Serkan Bey e, gayetten e, düzgün bir insan.
Allah razı olsun, işin rast gelsin. Allah razı olsun. İsmimi duymuş gelmiş zaten.
Ben e, yıllardır buradayım zaten. Ben kendim de alıyorum.
Evet.
Böyle de geldikçe de bir video çekiyorum. Sosyal sayfamda paylaşıyorum.
Evet.
Güzel.
E,
Bunlar da benim zaten ismimi duymuş gelmişler zaten, değil mi?
tamam.
Evet, Allah razı olsun.
E, kaderine ağlayan çullu yazarsanız oradan takip edebilirsiniz.
Allah razı olsun. İşin rast gelsin Fatma teyze.
Bunu paylaşacağım oralardan.
Allah razı olsun.
YouTube'a koyacağım aynı zamanda.
Allah bin tane kere razı olsun.
Malına sağlık, sıhhatinizi afiyet
Allah razı olsun Fatma teyze. Buyurun gelin, beni yazın defterinize.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar pazarlık oldu.
Hayırlı uğurlu olsun.
Anlaşma sağlandı. Her iki tarafa da hayırlı olsun diyoruz.
Allah razı olsun.
Biz tesisi gezmeye devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işletme gayet düzgün. Hayvanların yemleri önünde. Görevli arkadaşlar hayvanların bakımıyla ilgileniyor. Büyük bir tesis arkadaşlar Serkan Besi Çiftliği. Deneyimli kasaplar tarafından hizmet veriliyor. İkinci bir e, padok burada hayvan bakım yerleri. Açık hava olduğu için burada hayvanlar e, kendi dışkılarının ve idrarlarının asit e, buharından korunuyor. Asit buharı arkadaşlar hayvanların ciğerlerini tahrip eder. Gördüğünüz gibi cins hayvanlar.
Devam ediyoruz. Başka bir padoka geçeceğiz. Padok arkadaşlar hayvanların bakıma alındığı açık güzergah. Yemlik yani kısacası. Şimdi burada Mandıran'ın Serkan Besi Çiftliği'nin görevlileri var arkadaşlar. Şimdi burada hayvanları biz yani siz neyle, nasıl bir yemle besliyorsunuz? Bunu bir anlatın bakın. Bunu izleyen insanlar da merak edecek. Bu hayvanlara ne gibi yem veriliyor? Nasıl bir sağlıklı ortamda bakılıyor? Anlatın bakalım.
Biz arpa veriyorum mesela. Besi yem veriyorum, pelit veriyorum. Çok yemler var veriyorum ben. Çok yemler.
Evet, orada besi standı var.
He.
Ee, sen evet.
Kılaç var. Yem var, arpa var.
Yani e, tamamen doğal bakıyorsun.
Evet, güzel yem veriyorum. Güzel yemin yedireceğim bunlara.
Tamam. Tamam. Ne tavsiye ediyorsunuz insanlara?
İnsanlar gelsin inşallah bizim görsün bizim mandaraya her zaman müşteri memnun çıkar.
Gelsin görsün. Tamam.
Her zaman memnun çıkar.
Teşekkür ediyoruz ikinize de.
Tamam.
Değerli arkadaşlar, bir başka padok da burada. Burada genellikle e, melez e, ve kırma hayvanlar var. Her bütçeye uygun kurbanlık hayvanları bulunuyor Serkan Besi Çiftliği'nin. Değerli arkadaşlar, şimdi benim beğenmiş olduğum iki kişi kesebileceğim bir hayvan aldık. yirmi iki numara kulak küpe numarası yirmi iki. Ee, karasal iklime ait yerli bir ırk. Yani buna piç diyorlar. Yani e, küçük baş bir hayvan, dişi bir hayvan. Bu da inşallah bize hayırlı olsun diyorum. Arkadaşlar hayvanda tedirginlik var. Bunlar doğudan gelme hayvanlar. Güzel bir hayvan yani. Buyur işte çok güzel. Bu da bizim şahsi aldığımız hayvan. İşte gördüğünüz gibi hayvanlar yemlerini verildi. Suları isteyen buradan içebiliyor. Yan tarafımız e, yem duvarı arkadaşlar. Tesisin misafirhanesi, misafir karşılama yeri arkadaşlar.
Para verelim. Allah razı olsun. Pardon. Kapora, kaporasını vereceksiniz abi ne kadarsa.
Gördüğünüz gibi
Ne kadar verirseniz hesabınızdan düşecek yani, öyle söyleyeyim.
böyle ferah bir ortam sunuyoruz. Serkan Bey, insanlara ne tavsiye ediyoruz?
Abi gezsinler, ahırlarımızı gezsinler, baksınlar, almasınlar ama gezmelerinde e, İyi olur. Niye dersen yanılmazlar. Öyle söyleyeyim.
Bir güzergah verelim, adres verelim, telefon numarası verelim.
Baksınlar. Adres şöyle söyleyelim e, Veysel abi. Adresimiz Doğa Düğün Salonu arkası. E, Çullu'nun Çayır, e, Serkan Besi Çiftliği.
Tabelalar gönderiyor.
Tabelalarımız direkt zaten çiftliğimize getirir.
İletişim numarasını,
sıfır beş yüz otuz sekiz altı yüz doksan yedi otuz iki seksen dört bu benim telefon numaram, şahsi numaram.
şahsi numara buradan.
Buradan her türlü ulaşabilirler. Yani en azından gelsinler, baksınlar, gezsinler çiftliğimizi, fikir alsınlar, ondan sonra alsınlar hayvanlarını.
Ulaşamama durumunda seni arıyorlar, yönlendiriyorsun.
Tabii, tabii, tabii Veysel abi.
Konum atıyorsun.
Evet, insanları burada bilgilendiriyoruz.
Tamam. Tamam. Değerli arkadaşlar, bir videonun daha, tanıtım videosunun daha sonuna geldik. Ee, Kırıkkale Çullu Mahallesi'nden, Serkan Besi Çiftliği'nden sizlere kucak dolusu sevgiler sunuyoruz. Ben direksiyon eğitmeni Veysel Baran. Ee, eğitmen hizmetlerinin yanında arkadaşlarımıza, eş dost tanıdıklarımıza bu tür e, reklam hazırlığı da yapıyoruz. Allah'a emanet olun. Kırıkkale'den kucak dolusu selamlar. Hoşça kalın.